H D P vekili kendince bize çevrecilik, şehircilik dersi veriyor. Biz sizin çevreciliğinizi Diyarbakır sokaklarında, dünya mirası Sur'un sokaklarında gördük. Yakıp yıktığınız tarihi eserlerde bu milletin bağımsızlığının simgesi camilerimizin harap hallerinde gördük. Bakın eski Sur'daki kale içi, şimdiki yeni hali, kale içinin yeni hali. Fatih Paşa Kurşunlu Camii, işte eski hali, işte yeni hali. Ardınızda gözü yaşlı on binlerce insan, binlerce aile bıraktınız. Harabeler içerisinde şehirler bıraktınız. Sizin çevreciliğinizi işte en son Kırklar Dağı'nda gördük. Bak Kırklar Dağı'ndaki binalara bak. Bugün doğuda, güneydoğuda bıraktığınız enkazı, gerçekleştirdiğiniz talanı gidermeye çalışırken doğuyu, güneydoğuyu karış karış ihya ve inşa ederken bize talandan, katliamdan bahsedemezsiniz. Sizler bu ülkede sadece çevre ve şehirciliği değil, eli kalem tutacak gençlerimizin istikbalini, annelerimizin hayalini, Kürt kardeşlerimizin hayatlarını çaldınız. Talan ettiniz, katlettiniz.
Ben şimdi soruyorum. Çıkıp Almanya niye tank üretiyor, Amerika niye SİHA üretiyor diye soruyor musunuz? Hayır, sormuyorsunuz. Ama mevzu bahis Türk SİHA'ları olunca aniden anti-emperyalist kesiliyorsunuz. Sosyalistliğiniz aklınıza geliyor. Şimdi ben sizlere soruyorum. Dağlık Karabağ'daki otuz yıllık işgale son verdiği Azeri kardeşlerimizi koruduğu için mi SİHA'lardan rahatsızsınız? Sınırımızda kurulmak istenen terör koridorundaki teröristlere bomba yağdırdığı için mi SİHA'lardan rahatsızsınız? Bayrağımızı gökyüzünde gururla dalgalandırdığı için mi SİHA'lardan rahatsızsınız? Eğer öyleyse rahatsız olmaya devam edebilirsiniz.
Binlerce hakim savcı cezaevinde diyorsunuz. Binlerce hakim cezaevinde değil. FETÖ'cü teröristler cezaevinde. FETÖ'cüler cezaevinde. P K K ile omuz omuza çalışan FETÖ terör örgütüyle P K K terör örgütünün mensupları cezaevinde. Bizim onurlu hakimimize cezaevinde diyemezsiniz. Çünkü o anayasaya bakar, Kandil'e bakmaz, Pensilvanya'ya bakmaz.
Sizin az buçuk haysiyetiniz olsa şu siviller için bir gün başsağlığı dilerdiniz. Haysiyetsizler, haysiyetsizler, haysiyetsizler.
Alın koçum. Bu çocukların hesabını vereceksiniz. Bu çocukların hesabını vereceksiniz. Terörist onlar. Bu çocukların hesabını vereceksiniz. Bunlar, bunlar emekçi. Hiç utanmıyorsunuz değil mi? İşçi bunlar, işçi. Alın teriyle para, para kazanmak isteyenler. P K K'nın kölesi olmuşsunuz. Oh! Paralar P K K'ya gitmiyor. Millete gidiyor. Oh! Oh! Not alın, not. Not alın. Kayyumdan aldığımız belediyeler altı yüz belediye başkanları, yetmiş üç belediye başkanı altı yüz doksan dört yıl bin on ay hapis cezası aldı. Bu dosya kapak olsun. Cumhurbaşkanımızın liderliğinde Cumhur İttifakı'nın yapacak çok işi var. Allah bizi, milletimize, medeniyetimize, bize bırakılan tarihi mirasa mahcup etmesin. Hepinizi seviyorum, saygıyorum.